Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ankara Millet Bahçesi'ndeyiz. Burası eski hipodromun olmuş olduğu bölge. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin karşısı. Şimdi şu karşısı Ankara Büyükşehir Belediyesi. Bu yapılan yeni gökdelenler Merkez Ankara. Şu sol tarafımızda da Ankamall var. Şimdi burası yeni yapıldı Ankara'da. Çok güzel aktiviteler var. Yani çocuğunuz varsa, bekarsanız, evliyseniz gezilecek en güzel, muhteşem bir yer haline getirmişler burayı. Bildiğiniz gibi Anka Park şu anda yok. O yüzden böyle bir yer şu anda mevcut. Buradan size şu şekilde göstereyim. Bu arada burada zipline var. Yukarıdan aşağı doğru sizi bağlıyorlar. Aşağı doğru iniyorsunuz. Şimdi bir kişi atlayacak herhalde. Onu göstereyim size. Ücretli diye tahmin ediyorum. Sormadım ama büyük ihtimalle ücretlidir. Evet, şimdi birazdan bir kişi inecek. Bakın geliyor. Yani yaklaşık bu bir 5 dakikalık bir aktivite. Parkuru çok uzun. Döne döne aşağı iniyorsunuz. Buraya geldiğinizde çocuğunuz ve siz yetişkinler deneyebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Burada yemek yenilecek yer var ileride. Yani park çok büyük. Görebildiklerimi size göstereceğim. Bisikletle gezenler var. Kiralanabiliyor. Bakın buraya martıyı getirip bırakmışlar. Martı bile içeride var. Gölet var ileride. Şuradan kestirmeden gideyim. Yani çok güzel bir yeşillik alanı var. Muhteşem yapmışlar. Ben videolarımda kesme kırpma yapmadığım için bu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Şu ileride yemek yenilecek yerler var. Böyle bir park. Bakın bisikletle gezebiliyorsunuz. Bebek arabaları falan. Şu karşısı hipodromun olduğu yer. Burada yine oturacak yerler var. Atatürk Kültür Merkezi'nin olduğu bölge yine duruyor. Orada yine bir cami var içerisinde. Namaz falan kılabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim suyu. Şu karşısı yeni emniyet binası.
Şimdi burada bir park alanı var. Çocuklarınızı oynatabiliyorsunuz şu karşıda. İleride de yine çocukların kayabileceği kaydıraklar da var. Bugün pazar, Kasım'ın 7'si. Hava güzel olduğu için tıka basa dolu. Bakın burası su var. Güvenlik önlemi yok burada. Hafta içi gezildiği zaman çok güzel olur burası. Yani muhteşem yapmışlar. Yapandan, edenden, çalışandan, düşünenden Allah bin kere razı olsun. Evet, yani şurada bir botanik bir bahçenin içerisinde gibiyiz.
Bu çocuğun
Evet, orada koşu yapıyorlar sanki. Koşu parkuru yapmışlar. Bir gidelim bakalım. Güzel. Yine bu ileride de ben görmüştüm. Zipline da var. Yani güzel. Çocukların oyun alanı çok.
Oraya gidince bacakların titremesin senin.
Evet, burası neymiş? Burada Altındağ Belediyesi ücretsiz su dağıtıyor diye biliyorum. Şu kolilerin içerisinde su var. Bakın burada konser alanı. Yani toplamışlar ama. Evet. Şimdi şu ileride çocuk oyun alanı var. Oraya kadar gideyim. Ondan sonra videomu sonlandırayım. Bir de şunu söyleyeyim. Alt kat şunlar garaj, otopark garajına iniyorsunuz. Bu alanın altı komplece otopark garajı, tuvaletlerine her şey var. Mescitler var burada. Bakın şu aşağıda otopark var. Geldiğiniz zaman park sıkıntısı yaşamıyorsunuz burada. Ama ben aracımı park ederken içerisi yeni olduğu için toz var. Sürekli toz kalkıyor. Onun da bilincinde olun. O ilerleyen zamanlarda temizlerler, düzeltirler.
İki dedik ya onlar iki.
Bakın şurada çocuk oyun alanları var. Bardakta mısır, şekerleme falan satışı da yapıyorlar orada. Evet.
Heh. Bu ne? Evet.
Yiyecek.
Evet, bu şekilde ücretsiz bunu oynayabiliyorsunuz.
Gel. Onlar gelecek zaten.
Tamam. Diğer oyuncaklara gidiyoruz, gel. Gel diğerlerine gidiyoruz.
Şu ileride de yine park alanları var. Orası da çok güzel. Yani burada eğlence alanı, park alanı, yeşillik alanı bayağı bol. Burada böyle masa sandalyenizi getirip oturabilirsiniz yeşil alanlarda. Evet, videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.